Yeniden çekeyim.
Oğlum çek çek. Balıklar geliyor, görüyor musun? Bak karşıdan hep kayıyor.
İki tane aldı içine amına koyayım onu.
İki tane.
Bunlar ne yapıyor? Bisiklet mi aldı?
Bunlar deli. Bunlar köyün delileri. Bunları direkt şeye alacağız. Geliyor dedim oğlum, balık geliyor. Az kaldı, başladı oynatma. Adam iki, ha, daha aldı geldi iki tane lan. Bugün cömert davranıyor. Ya bizim ne işimiz var ya pazar sabahı burada, Allah Allah. Yat evde sıcak sıcak uyu.
Balık bekliyoruz işte.
Hangi balıkları?
Sazan sazan balıklar. Yani işte bu torbanın içine bir su mu koysak ne yapsak be? Ha?
Ya bilmiyorum, başka ne yapacağız?
Koyalım bir tanesinin içine, bir tane açalım bir sakla koyalım içine su.
Ya.
Ha?
Bir kap gibi bir şey olsa ama.
Al sen çek. Ne zaman bitireceksin söyle bana, o zaman ben söyleyeceğim.